Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Falcon ve yanına da Meteor F M K sekiz Reaper uçağımız olacak. Falcon'dan başlamak gerekirse sekiz sıfırda uçak savar diye geçiyor ama ona aldanmayın. Elinden her iş gelir bu aracın. Şöyle bir mermisi var, yüz on deliyor. Gayet yeterli bir deliş. Uçak avlayabilirsiniz, helikopter avlayabilirsiniz, tank avlayabilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. Taret dönüş hızı, ışık hızı, dikey güdüm on derece. Toplam altı yüz yirmi cephanesi var ama o, o yetiyor. Ben daha bitiremedim o cephaneyi. Yanında da Meteor F M K sekiz Reaper uçağımız var. Bu da böyle kırmızı jelibon gibi bir araç. Bunda da şu dört tane bindik bombayı kullanacağız. iki yüz doksan kilo patlayıcısı var. Bu bombayı eskiden ikili ikili atıyordu. Artık ilk başta şu iki bombayı bırakıyor. Sonra bunlarla tek tek atıyorsunuz. Yani üç kilo alma şansınız var. Haydi başlayalım. Şuradan doğalım. Sağdan gidelim böyle. Akalım gidelim abi. Buradan oynamaya çalışalım. Hemen önümüzden. Çünkü milleti gerçekten yandan görmemiz gerekiyor. Yoksa bir iş yapamıyoruz. Güzel, bu bir. Şimdi bunu delemiyoruz. Bu ölürse bizim için iyi olur. Güzel, o leopard ölmüş. Ve ben birazcık şuradan. Evet, şimdi. Orada biri var. Güzel bir bomba gelir gibi onun kafasına. Zınk zınk. Güle güle canım. İşte öyle şekilli şukurlu hareketlerle olmuyor bebeğim. Hop. Bu iki desek. Şuradan şöyle bir iki kill daha aldık mı? Tamam. Pilot Süleyman. Güzel. Şimdi kalabalık bir yer bulmaya çalışacağım. Orada bir B M P daha var. Hemen burada. Öldü mü o? Güzel.
Oo. Birileri biraz kızmış. Bu adama uzaktan şöyle bir sensimizi kullanarak bırakmaya çalışacağım. Hala bana dalmaya çalışıyor. P altmış bir inşallah onu görür. Gördü mü? Evet, geliyorum. Vallahi attım. Olmadı. Ee, nereye düştü acaba o? Ha, biraz geriye düşmüş. Aha! Kalk oğlum! Aslanım benim be. Güzel güzel güzel, hiçbir sorun yok. Nasıl vuramadı beni acaba? Yani ne bileyim, şu oyuna herhangi birini oturt bilgisayarın başına. O aracı ver, beni öldürmesi lazım. Oo! <laughs> Ya bu aracı seviyorum ya. Şimdi hop, bu da gitti. Şimdi şöyle bir bunu da aldık desek. Bu biraz bize sıkıntı çıkarabilir. Şimdi ön sağımız tamam. O kadar çok toz duman bir şeyler oluyor ki bu film ayarlarında. Hop, bu da gitti. Ah be. Bir şey diyeyim mi? Off kırk da ölebilirdi. Of, tam haritamız geldi şu an. Kaç kill gelir? Böyle yedi sekiz gelir. Şuradan çıktık, bam bam bam. Şuradan gidiyoruz böyle. Soldan biri geçebilir. Önümüz tehlikeli. Çok hızlı bir şekilde şuraya geçmem lazım. Tam şuraya. Güle güle.
Evet, şimdi bütün dikkatler A H birin üzerindeyken çıkıp B'yi tarayabilirim. Şu an bayağı iyi geldim ama aha. Güzel. Güzel. Şurada biri nasıl yok ya? Ön... Aynen. Ön sağımdan biri gelecek. Hatta şu an geliyor. Az kalsın ölüyordum. Burası çok tehlikeli. Aynen. Ben buradan ilerleyeceğim A tarafına. Ee, ne yaşarız bilmiyorum. Şimdi bir uçak geliyor. Bu uçağı öldürebilirsek zort diye. Öldü mü? Olsun. Kritik yeri sadece. Silahımın biri. Ölsene oğlum. Yok abi. Adam bir de beni işaretledi ya. Hop, bu da gitti. Abi araç ölüm makinası ya. Ölüm maşini. İşte şu uçak savarlarla bir de uçak vurabilsek tamam işte.
Güzel. Süleyman öldürme hizmetleri. Arayın gelelim. Eyvah. İşte bunu yaşamayı istemezdim. İşte bu yanlış oldu şu an. Ü. <laughs> Ya şansımıza da T elli dört çıktı, ne yapalım? Şu bizim yere bir daha gidelim ya. A'yı bir yanlayalım. Tam karşıya çok dikkat etmek lazım. Eğer birini görürsek o çok yüksek ihtimalle I F V tarzı bir şey olur. Bakayım B M P iki, B M P falan olur. Yine aynı senaryo. Evet, biri gidiyor oradan. O çok yüksek ihtimalle hafif araç. Tam önüme dikkat. Geldi. P T yetmiş altıymış. Hoş geldiniz. Bunu, bunu ben bir şuraya atayım. Şimdi burada bir, bir sıkıntı mı var, ben anlamadım burada. Bakalım şu aradan birini vurmak da çok eğlenceli olabilirdi ama. Aa, aa şeyden, artilerden öldü biri. Güzel, gayet güzel. Bir e, Ali Gupslerimiz var. Şans atışı yapayım mı lan? Şans atışı bak. Hop. Ay! Çok iyi. Agam bu araç bir farklı ya bu araç. Gergin. Bu adam biraz gergin. Güzel. Şimdi Amele oradan gidiyor.
Ee, bu adama galiba bir bulaşmayalım. Bu-, bulaşmayalım, evet. Biz şuradan gidelim. Birilerini yandan görür müyüz? Burada birileri var mı? Hemen şurada biri var. Oy! Obje varmış orada. Onun önündeki şu tank e, ağır. Bize gelmez. Yanımdan biri geliyor. Şu an dikkati amelede. Hemen çıkıp yardım etmem gerekiyor. Evet şimdi. Biz bu adamı öldüremeyiz öncelikle. O çok iyi oğlum. Amele onu öldürdü ama amele de öldü. <laughs> Ya aga ben bu araca bayılıyorum. Ya mükemmel bir şeysin sen ya. Bu da gitti. Çok temiz ya. Bir uçak sesi var. Bana dalarsa eğer. Hop kritik. Bende o, o bende, o bende. Bu da bende abi. Evet, evet, evet. Bu da gitti. Ee, burada öyle biri var. Ee, şu ağır. O beni üzer. Buralara bakalım. Evet, benim öldürdüklerim şu an hepsi bana geliyor. <laughs> Yani yapacak bir şey de zaten yoktu. İşte öyle sıkmakla olmuyor gülüm. Sıkıyorsan öldüreceksin. Oradan birini aldık. Ee, P T nerede acaba? Uçak savar çıkarsa biri o zaman sıçtık.
Oh shit.
Bir bomba da buna. Derken ne gördük? Bombamız yok.
Vay canına!
<laughs> B T R yüz elli iki öldük öyle öyle. Arkadaşlar bugün Falcon ve Meteor F aracımız bizlerleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.